Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kimçi yapacağım. Bir tane şöyle büyük lahana aldım. Bu Kore lahanası büyük marketlerde var. Elimden ameliyat olduğum için arkadaşlar şöyle elime eldiven takaraktan bu işe devam edeceğiz. Yoksa yapamıyoruz. Elim ıslanmaması lazım. Fazla da hareket etmemem lazım ama artık son günleri olduğu için hareket edebiliyorum. Bunun için malzemeleri sayıyorum size arkadaşlar. Şöyle turplarımı, yine Kore turpu aldım. Şöyle ince ince uzun uzun. Bunu istediğiniz boyutta doğrayabilirsiniz. Havuçları da o şekilde istediğiniz boyutta doğrayabilirsiniz. Pırasam var şöyle 2 sap. Sonra yeşil soğanım var şöyle bir tutam. Bunları hep yıkadım. Şöyle temizledim, ayarladım. Sonra sarımsağım var, ezilmiş sarımsak. O buzlukta çıkaracağım. Şöyle bir zencifilim var. Biraz şöyle süs biberim var, acı biber. Şöyle bir tutam. Bunları hep doğrayacağım ince ince. Sonra lahanam var. Biraz da maydanoz, dereotu ve roka var. Ben böyle değişik otlar kullanacağım. Ama siz istediğiniz şekilde neyi seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Bunda önemli olan şu ya da bu değil. Neyi çok seviyorsanız, hangi malzemeleri yemekten hoşlanıyorsanız onları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi lahanamızı kesmekle başlayalım. Lahanamızı önce ben şurasını falan temizledim. Evde ameliyat olmadan evvel aldığım için birazcık bazı yerleri böyle çürümeye başlamış artık. Onu şey yaptık, temizledik, attık. Önce şurayı şöyle aşağıya doğru şöyle yaptık. Bu Kore yemeklerinin yanında güzel oluyor arkadaşlar. Onun dışında pek fazla bir şeyle yeneceğini zannetmiyorum. Çünkü biz bir yedik, denedik. Hoş ama tek başına da yenilebilir. Turşu bir değişik bir tip turşu diyelim. 10-15 tane de yapabilirsiniz. İşte benim gibi böyle 1-2 1-2 yaparsanız damak zevkiniz alışır birazcık. Şöyle ortadan ikiye böldük. Şurayı da şu şekilde böldük. Bunu önce yıkamadım arkadaşlar. Çünkü tuzlayacağım. Tuzladıktan sonra yıkayacağız. Şimdi şu şekilde elimize turşuluk tuz, sofra tuz değil, turşuluk tuz, salamura tuz. Bizde geçen Tuz şekli şu şekilde. Şöyle aralarını şuradan başlayalım da. Şöyle aralarını açıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi lahananın porsuması. Lahana böyle et gibi olacak artık böyle. Böyle koyacağız. Yalnız lahanaları turp gibi kokuyor. Farklı bir lezzet, farklı bir tat. Bizim lahanamıza pek benzemiyor. Onu belirteyim. Lahana çok sevenler bunu severek yiyebilir ama lahana sevmiyorsanız pek seveceğinizi zannetmiyorum. Ama şu pandemi döneminde gerçekten vitamin yönünden çok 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 yüksek değeri. Acılı, ekşili, isteğinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Sebzeleri de ona göre ayarlayabilirsiniz. Yani şart değil o sebze konacak, bu sebze konacak diye bir şey yok. Böyle bolca, zaten bunu tuzlu suda yıkayacağız. Şöyle bir saat falan bu şey yapacak artık. Böyle bütün aralarına tuz ataraktan bekleteceğiz. Bu yumuşayacak, kendini salacak. Nasıl biz lahanayı şeye batırırız, sıcak suya. Bu da sıcak suya batırılmadan şöyle güzelce tuzladık. Bunu da aynı şekilde yapacağım. Evet, buna Çin marulu da deniyor. Çin lahanası. Çok böyle ağır keskin bir kokusu yok yalnız arkadaşlar. Şimdi bunu bırakacağız böyle bir saat kadar. Böyle yumuşayacak. Biz iç malzemelerimizi hazır. Şöyle bir paket pirinç unu, 2 bardak su koydum. Birazcık şeker koydum. Bu da bu turşumuzun mayasını getirecek olan pelte. Şimdi bunu güzelce pişireceğiz. Sevmiş olduğunuz sebzeleri koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle pırasayı şöyle koyduk. Eldiveni de kesmeyelim. Çünkü ben eldivenle pek yapmaya alışık değilim.
Evet, pırasaları doğradım şöyle. Bunun olmazsa olmazı acı pul biber. Onu önceden koydum. O acı yeme şeyinize göre koyun arkadaşlar. Çok aşırı, aşırı acı yiyemiyorsanız biraz az yaparsınız. Önemli olan kendinizin sevdiğinize göre. Şöyle soğanlarımızı da koyduk. Bunun olmazsa olmazı deniz kokusu gibi şey var. Of. Şöyle birazcık balık sosu. Birazcık da şöyle. O da yine metrolarda satılıyor arkadaşlar. Kimçi yapımında kullanılan sos diye bakarsanız bulursunuz. Şimdi hepsini kullandık diyelim. Biraz otlarımız var. Birazcık roka koydum. Birazcık şöyle acı biber doğrayayım. Süs biberi bu da. Bunları sabah yıkadım, temizledim. Dediğim gibi yani ölçü olarak vermiyorum size. Acılık oranına göre aşağı yukarı ona göre kendinizi ayarlayabilirsiniz. Şöyle bunu da koyduk. Şöyle havucumuzu da koyalım. Şöyle turpumuzu da koyayım ama hepsini başka büyük bir şeyde karıştırmam lazım. Şimdi şöyle zencefilim var. Zencefilimi de yıkadım, temizledim. Şöyle parçalayayım. Bunun olmazsa olmazı bu arkadaşlar. En güzel tadı böyle. Buna mesela yarım kiloya yakın sarımsak ezmem var. Onu kullanacağım. Bir de zencefilim var. Şöyle pirinci de, pirinç ununu da pelteyi de pişirdim. Kaşığım biraz şeyliydi. O yüzden böyle şeyler var. Bunların hepsini koyalım.
Mis gibi çok güzel koktu arkadaşlar. Çok böyle acayip kokusu falan koyuyoruz. Şimdi biliyorsunuz daha evvel yapmıştım sarımsaklarımı. Şöyle şöyle hep şey yapmıştım. Bunlardan bayağı bir sarımsak atacağız arkadaşlar. Ama siz sarımsağı az seviyorsanız az kullanabilirsiniz. Şöyle bayağı bir sarımsak oldu. Şimdi bunların hepsini şöyle güzelce ben iyice harmanlayacağım. Evet arkadaşlar, mis gibi kokuyor. Hemen şöyle bir zencefil, sarımsak, o soslar nefis. Valla deneyin, tavsiye ederim. Acısı da yani acı, bayağı acı. Şimdi buna bildiğiniz Ege tarafında oturan arkadaşlar varsa, bildiğiniz değişik otlar varsa, şimdi mevsim kış bizim burada. Köyde de değiliz. Öyle çok fazla, çok değişik otlar falan yok. Sadece bildiğim roka vardı evde. Biraz dereotu vardı, onu koydum. Farklı otlar da koyabilirsiniz. İnan çok daha lezzetli ve kokulu mis gibi yapabilir. Şimdi ben lahanamı güzelce yıkayacağım. Zaten o iyice porsumaya başladı. Ondan sonra bunu süreceğim ve kaldıracağız. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bakın böyle pörsüdü. Biz pörsüdü deriz. Şimdi bunu sosa batırıyoruz. Böyle güzelce bu sosun tadını, lezzetini şöyle ara ara, şöyle her arasına bu acılığı, bununla da çok güzel Kore yemekleri yapalım. Bir gün deneyelim. Hep beraber inşallah. Sosa her yerini buluyoruz. Önünü, arkasını. Bakın.
Şöyle. <clears throat> Şimdi bunu böyle kilitli kaplara koyacağım. Serin bir yerde muhafaza edin. Hemen de yiyebilirsiniz ama hemen lezzeti güzel olmuyor. En az 10-15 gün şu kendi kendine mayalansın, böyle bir şekli şemale girsin. Bunu şöyle yapıyorum. Şöyle koyacağım. Acısı da harika. Kışın sıcak tutar bu acı. Tam da yetti sosu. Yalnız eldivenleri atmak zorundayız artık. Perişan. Yok, bir daha atmayacak mıydık? Şöyle. Son bir tane kaldı. Bunu da alalım. Bu şeyde buharda pişmiş ekmekle, dubokkiyle, yani ondan sonra şu makarna çeşitleri yapıyoruz ya, mandu, mantıyla, her şeyle, yani bildiğimiz ne kadar Kore yemekleri var, hepsiyle yenebilecek bir şey. Annen de mi Koreliydi? Ay mübarek. Tamam. Şöyle yapalım. Soslarımızı da ekleyelim. İyice de şöyle. Evet arkadaşlar, bütün lahanalarımızı sosladık. Harika. Yalnız tadı turşuya benzemiyor. Çok farklı bir tat olayı var. Yapın, deneyin. Göreceksiniz. Gerçekten çok lezzetli. Şöyle de kapatıyoruz. Tabii şu elim çok fazla şey yapmıyor. Ben bunu, evimiz biraz sıcak, buzdolabında saklayacağım. Evet arkadaşlar, tadı lezzeti harika. Denemeyi unutmayın. Bizlere de yorum atmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Seyrettiğiniz için de teşekkür ederim. Şimdilik bizden bu kadar. Başka bir videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.